Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün 5. sınıf öğrencilerimizle birlikte Sosyal Bilgiler 1. dönem 1. yazılıya 3. videomuzla hazırlık çalışması yapıyoruz. İlk iki videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin sevgili arkadaşlar. Çünkü ben yazılı dönemine kadar en azından 5-6 tane yazılı videosu paylaşacağım ki güzel bir çalışma yapalım ve yazılarınızdan 100 alalım. Ortaokulun ilk sosyal bilgiler yazılısının yüksek olmasını istiyorum. Siz de mutlaka yazılı hazırlık çalışmalarımı izleyin sevgili arkadaşlar. Soruları hazırlayan sosyalbilgiler.biz sitesine Erkan İsanmaz hocamıza çok teşekkür ederiz. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Abone olup bildirimler açarak bundan sonraki videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hadi sözü uzatmayalım ve hemen yazılımıza başlayalım. Kaç tane soru bekliyormuş bizi? 10 tane soru bekliyormuş. Bakalım 10 tane soruda bize ne sorulmuş? Siz de kendi cevaplarınızı verin. Videonun sonuna doğru soracağım. Kaç aldığınızı yorumlara yazın bakalım. Peki diyor ki aile grubunda sahip olunabilen rollerden 4 tanesini yazınız. Aile grubunda dedi. Dikkat edelim. O yüzden ben ilk olarak evlat yazayım arkadaşlar. Ama çocuk yazsanız hem de evlat yazsanız öğretmeniniz kabul etmeyebilir. Bunu bilin. Çünkü ikisi aynı anlama geliyor. Ama ben buraya abi yazabilirim. Buraya sonra abla yazabilirim. Sonra buraya ben kardeş yazabilirim. Sonra amcamın, dayımın çocuklarıyla kuzen olmamı yazabilirim. Anneanne ve babaannemin torunu olduğumu yazabilirim gibi gibi gibi. Daha buraya çok şey yazabilirim. Dolayısıyla 4 tane dedi, ben 6 tane yazdım. Lütfen buna benzer cevapları sizler de yazılı kağıdınıza yerleştirin. Peki geldik ikinci sorumuza. Verilen metinde Yavuz'un sahip olduğu rolleri yazınız. Cumhuriyet Ortaokulu'nda futbol takımının liderliğini üstlenen Yavuz, 6 ay takım arkadaşlarıyla birlikte futbol sahasında antrenman yapmıştır. İlçede düzenlenen futbol turnuvasında kalesini gollere kapatan Yavuz, okul takımı ile birinci olmuştur. Peki iki tane rolünü sormuş bize. Futbol takımının liderliğini dediği için ben buradan bir kere Yavuz'un büyük ihtimalle kaptan olduğunu anlıyorum. Dolayısıyla buraya ben kaptan yazabilirim. Sonra arkadaşlarıyla dedi. Burada arkadaş rolü de mutlaka olacaktır. Ya da kaptan yerine siz buraya futbolcu da yazabilirsiniz. Ve bakın kalesini gollere kapadı dediği için de büyük ihtimalle Yavuz'un ne olduğunu anlıyoruz. Kaleci olduğunu anlıyoruz. Ben buradan 4 tane rolünü çıkarttım. 2 tanesini sormuştu. Siz de buna benzer cevapları yazılıda yazabilirsiniz. Peki geldim 3. soruya.
Birey olarak doğar, büyür ve gelişiriz. Yaşamımız boyunca çeşitli sosyal roller üstleniriz. Rollerimizin bir kısmını doğuştan sahip oluruz. Bunlar herhangi bir ilgi ve yeteneği gerektirmeyen rollerdir demiş. Soruda da bana demiş ki doğuştan sahip olabileceğimiz rollere iki tane örnek veriniz. Şimdi biz bunları sonradan almıyoruz. Doğduğumuz andan itibaren alıyoruz. Mesela doğduğunuz andan itibaren bir anneniz ya da babanız var mıdır? Kesinlikle vardır. Dolayısıyla siz evlat ya da o iki kişinin çocuğusunuz. Bu ikisi aynı anlama geliyor. Bunun dışında doğduğunuz andan itibaren bir anneanne, babaanne, dede bir şeyiniz vardır. Torunsunuzdur. Doğduğunuz andan itibaren. Eğer sizin abiniz, ablanız varsa siz kardeşsinizdir arkadaşlar. Dolayısıyla siz buraya kardeş yazabilirsiniz. Ya da sizden küçük biri varsa işte abi abla olabilir ama siz burada kardeş yazın. Çünkü o sonradan size sahip oluyor ya. O yüzden biz bunları yazabiliriz. 2 tane dedi. Buraya 3-4 tane yazdık. Aklınızda da bunlar bulunsun. Peki geldim yazılımızın 4. sorusuna. Aşağıdaki tablodaki bilgileri doldurunuz demiş. Peki sınıf grubundan bahsetmiş. Gruptaki rolüm, benim sınıf grubundaki rolüm ne olacaktır? Öğrenci olacaktır. Ya da siz buraya sınıf başkanı da yazabilirsiniz. Başkan yardımcısı rolünüz varsa onu da yazabilirsiniz. Sonra sınıftaki kütüphanenin sorumlusu rolünüz varsa onu da yazabilirsiniz. Tahta görevlisiyseniz onu da yazabilirsiniz. Öğretmeniniz size ödev kontrolcüsü dediyse onu da yazabilirsiniz. Ama öğrenci yazsanız yeter. Gruptaki sorumluluğum nedir? Benim kesinlikle dersleri dinlemek gibi bir sorumluluğum var. Doğru mu? Evet. Bunun dışında hocam ödevlerimi yapmak olur mu? Olur. Ödevlerimi yapmak olur mu? Bunu da yazabilirsiniz. Sınıfa geç kalmamak olur mu? Olur. Sınıfta parmak kaldırarak konuşmak olur mu? Olur. Sorumluluk neydi? Üzerinize düşen görevdi. Oraya herhangi bir sınıftaki sorumluluğunuzu yazıyorsunuz. Sınıftaki hakkınız nedir? Söz almak. Söz almak sizin buradaki hakkınız olabilir. Söz alarak konuşmak sizin buradaki hakkınızdır. Sonra da söz almaktan kastettiğim şey düşüncelerini ifade etmek. Yani düşüncelerini ifade etmek olarak söyledim. Söz almak sorumluluk da olabiliyor. İfade etmek hak oluyor. Sonra teneffüse çıkmak. Teneffüse çıkmak sizin hakkınız mıdır? Evet. Kantine inmek sizin hakkınız mıdır? Evet. Kütüphaneden yararlanmak sizin hakkınız mıdır? Evet gibi. Bakın ben çok fazla örnek verdim ki daha iyi anlayın diye birer tane yazmanız yeterli olacaktır. Peki geldim 5. yazılı sorumuza. Kültür ile ilgili resfebeyi çözünüz. Resfebe neydi? Harfler ve sembolleri birleştirip ortaya bir kelime çıkarttığımız oyun türüydü. Kültürle kitabımızda da vardı bunun örneği. Kültürle ilgili vermiş. Bakalım. B harfini görüyorum. Bir dolunay görüyorum. Ram demiş. Ay olacak büyük ihtimalle ortadaki. Birleştirdiğimde de kültürle ilgili ne gördüm? Bayram kavramını gördüm.
Peki şuna bakıyorum. S harfi var. Bir anne ile çocuk sarılıyor. Bir de T var. Şimdi bunu okulda da çözerken ya aklıma gelmemişti biliyor musunuz? Sizin aklınıza geldi mi bilmiyorum da. Şuna ana desem ben. Ana. Ortadakine birleştirsem ne olur? Sanat olur mu? Olur. Sanat olur. O da kültürle alakalıdır. Bunu buraya bu şekilde yazdığınızda 10 puan alacaksınız. Peki geldim yazılımızın 6. sorusuna. Verilen metinde kültürel unsur alanlarından hangilerinde bir karşılaştırma yapılmıştır? Baklava, kebap, mantı, etli ekmek ve çiğ köfte geleneksel lezzetlerimizdendir. Vinegret salatası ve zeytin salatası Rus mutfağının lezzetlerindendir. Şimdi bir Rus mutfağından bahsetti, bir de bizim mutfağımızdan bahsetti. Hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? Kültürel yemekler konusunda. Kültürel yemekler konusunda bir karşılaştırma görüyorum. Bizim kültürümüzde farklı yemekler var. Rus kültüründe farklı yemekler var. Yemekler konusunda kültürel bir farklılık görüyoruz. Karşılaştırma bu alanda yapılmıştır. Peki 7. soruya geldiğimde sorunun cevabını yazmış hocamız, herhalde gözünden kaçmış. Neyse biz bakalım, sorunun cevabı zaten yazıyormuş. Kültürel farklılıklara saygı duyulan bir toplumda oluşabileceklerden birini yazınız diyor. Kültürel farklılıklara saygı duyulan toplumlarda yardımlaşma ve dayanışma duygusu gelişir ve birlik ve beraberlik artar. Mutlaka bunu yazın arkadaşlar. Burada saygı duyuluyorsa kültürlerde birbirine insanlar tarafından yardımlaşma, dayanışma gelişir, birliktelik duygusu da yükselecektir. Şunun da cevabı verilmiş ama ben size bu soruyu öğretmenlerinizin büyük ihtimalle soracağını düşünüyorum. Lütfen buna dikkat edelim. Kırsal kesimlerde işlerin el birliğiyle sırayla yapılmasına dayanan geleneksel yardımlaşmaya biz ne diyoruz? İmece diyoruz. Mesela ben bir örnek vereyim. Kadınlarımızın mahallede toplanıp yufka yapmaları. Bu imeceye güzel bir örnektir. Sonra köydeki mesela diyelim ki ot yolma işleri vardır. Tarlalarda ot yolarlar. Bunları sırayla yapmak, bu da olabilir. Yani biz buna ne diyormuşuz arkadaşlar? İmece diyormuşuz. Geldik son iki sorumuza, 9. sorudayız. Bu uygulama Osmanlı Devleti'nde neyin geliştiğini göstermektedir? Osmanlı Devleti'nde insan merkezli mahalle anlayışının en güzel yansımalarından birini sadaka taşları oluştururdu. Bu taşlar genellikle cami etrafında yer alırdı. Üzerlerine para koyulacak bir oyuğu bulunurdu. Sadaka taşlarına para bırakıldıktan sonra ihtiyacı olan kişi buradan ihtiyacı kadarını alır ve diğer sahipleri de düşünürdü. Peki burada Osmanlı Devleti'nde neyin geliştiğini görüyoruz arkadaşlar? Yardımlaşma ve dayanışma duygularının geliştiğini çok net bir şekilde anlayabiliriz. Ve böylece insanlar yardım edecekleri kişiyi incitmeden, kırmadan yardımlarını rahatlıkla, güzellikle halledebiliyorlarmış. Geldik yazılımızın 10. ve son sorusuna.
Verilen parçayı okuyarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremler sonrasında depremden etkilenen vatandaşlara destek olmak amacıyla yardımlar devam ediyor. Depremden etkilenen vatandaşlar için 3 Mayıs'ta Necip Fazıl Kısakürek Fen Lisesi kermes düzenledi. Düzenlenen kermesten elde edilen gelir deprem bölgesine bağışlanacak. Okul, öğretmen, öğrenci ve velileri tarafından hazırlanan yiyecekler davet edilen misafirlere sunuldu. Peki ne düzenlenmiştir? Düzenlenen şey neymiş arkadaşlar? Kermes. Kermesin ne olduğunu bilirsiniz. Yardım yapmak amacıyla herkes evinden yapabileceği poğaça, börek, tatlı, pasta, çörek yapar, getirir. Cüzi miktarlara satılır. Toplanan para yardıma gönderilir. Düzenlenen şey kermestir. Ne zaman düzenlenmiş? Kahramanmaraş merkezli deprem sonrası. 3 Mayıs'ta düzenlenmiş. Bakın 3 Mayıs'ta düzenlenmiş. Bunu da 3 Mayıs'ta olduğunu yazıyorum. Peki devam ediyorum. Neden düzenlenmiş? Depremden etkilenenlere yardım için. Depremden etkilenen insanlara yardım için, insanlara yardım etmek için düzenlenmiş. Yardım etmek için dedim ve sorumu da tamamlayarak yazılımın sonuna geldim. Sevgili arkadaşlar, çok güzel bir yazılıydı. Gerçekten size de benzer sorular illaki çıkacaktır. Lütfen videolarımı sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinleyin, izleyin, cevaplarınızı kontrol edin. Peki merak ediyorum, siz yazılıyı çözmüşsünüzdür. Kaç aldınız? Yorumlara yazın mutlaka. Bundan sonra da 2-3 tane daha yazılı videosu paylaşacağım ki güzel notlar alalım, güzel çalışalım. Elbette bu yazıları izleyenler yüksek notlar alacaklar. Bunu siz de göreceksiniz. Diğer videoları da kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videolarımı beğenip paylaşarak desteğinizi sürdürebilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.